Merhaba arkadaşlar, Genç Şakamıza hoş geldiniz. Ben Can. Arkadaşlar bugün yanımda kimse yok. Geri dönüşümüzün ilk videosu arkadaşlar. Bir şaka videosu. Tanıştırayım. Tacettin ismi. Ben koydum. Daha yeni şu an aklıma geldi arkadaşlar. Tacettin. Gördüğünüz gibi böyle bir fare. Çok inandırıcı duruyor. Bir arkadaşımdan aldım. Beni korkuttu bir kere. Ondan aldım. Şaka videolarında şey yapmak için işte. İşte o yüzden işte şaka yapacağız. Mesela şu anda Tarık'a yapacağız. Sonra Talip'i çağıracağız evinden. Talip çıktığında da tabii bununla karşılaşacak. Ben ilk gördüğümde çok korkmuştum. Onlar da korkacağını düşünüyorum. Şakaya başlayalım. Arkadaşlar şu an Tarık'ı çağırttırdık. Doğukan diye bu arkadaşlarımız oturuyor orada, bizi bekliyor. Hatta versen. Bak şimdi. Yani bir alayım buradan. Gördüğünüz gibi. Orada oturuyor arkadaşlar. Şimdi gel gel gel. Tut orayı. Şş, gideceğiz şimdi. Oyun oynuyoruz diye söyleyeceğiz. Biz kamera işte bir telefonda oyun oynuyoruz diye. İşte ondan sonra işte tepkilerini göreceğiz. Hadi başlayalım. Tarık. Ne yapıyorsun kanka? Bizi bekliyorsun değil mi abi? Mis gibi oyun bulduk birader ya. Bak.
Nasıl oyun?
Dur dur bekle, ben sana şimdi bir şeyler söyleyeceğim. Birader şimdi şey, sen o kuzgunlar mı neydi oyunun adı?
Evil Ben Kuzgunların ikisi.
Facecam'li çekecektin değil mi?
Aynen, oyunun kendi özelliği.
Çektin mi peki?
Peki çekmedim.
Var lan!
Ananı sikeyim fare.
Koluna bir şey oldu mu oğlum, vurdun orayı.
Kanıyor.
Biraz küfürlü oldu, bir şey olmaz. Kabuğu mu, kabuğu mu kalktı?
He.
Evet, Tarık bildiğiniz gibi <laughs>
Sokacağım şakanıza. He.
hmm, mobil oyunları çekiyor, gösterelim böyle tam. Evet arkadaşlar, şimdi Talip'i çekeceğiz.
Sadece bana değil mi?
Talip'e bak.
Ay.
Talip'te şey.
İşte şimdi hmm,
Abi Talip'te.
Talip demeyeyim de.
durduralım videoyu, durduralım videoyu, Talip'i de çağıralım, durduralım. Evet arkadaşlar, şu an Tarık yanımda. İşte bir tane Talip'i çağırmaya gitti.
Talip'i bekliyoruz arkadaşlar.
İşte bir tane çocuk gönderdik. Adı Davut. İşte gitti. Tacettin'le karşılaştıracağız Talip'i. İşte buradan gelecek arkadaşlar. Şimdi
Talip'in arkadaşlar lakabını şey koyduk. Bu ne kanka?
bekleyin bakayım. Dur, burada dur, burada dur.
Ne?
Hadi gözükme, geliyor geliyor.
Geliyor mu? Geliyor mu? Sakin sakin.
Geliyor geliyor. Beni değiştir.
Dur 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 geliyor. Çok fena olacak bu video ya. Bekleyin bekleyin.
Kim adını?
Taceddin.
Bir şey söyleyecekler sana.
Salih. Gel gel.
Bu.
Salih gel. Ha?
Tamam işte bir şey söyleyeceğiz. Gel.
Fare kaç fare fare.
Al lan terliğini.
TACETTİN'le karşılaştı.
Şimdi de.
İşte. Nasıl oldu? <laughs>
Vallahi çok korktum.
Bana da yaptılar aynısını. Hatta bak koluma ne oldu?
Kolunu vurdu.
Nereye?
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik.
Duvara.
Videomuzu bitirelim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like'larınızı bekliyorum.
Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz yine beğenmeyi ve genç arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Araba çarpacak. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Hadi.